Hristiyanlığın kutsal mekanları ve sembollerinden devam ediyoruz. Hristiyanlığın kutsal mekanı hepinizin de bildiği üzere kiliselerdir. Ve kiliseler yine e, boyutuna göre, yani büyüklüğüne küçüklüğüne göre şapel, bazilika veya katedral olarak da adlandırılıyor. Kilisede neler? Günah itirafı yapılıyor. Bunun yanı sıra yeni doğan çocuklara vaftiz merasimi e, yine kiliselerde yerine getiriliyor, yapılıyor. E, kiliselerde ne var? Haç var. Haç işareti şurada gördüğünüz üzere. Ve çan var. E, çanda insanlara ibadet vakti geldiğinde duyuruluyor. Bunun yanı sıra vefat edenlerin haberi de çan vasıtasıyla insanlara duyuruluyor. Haç ve çan iki tane sembolü e, Hristiyanlığın diyebiliriz. Gelelim Hristiyanlığın sakramentleri. Sakrament Hristiyanlarca Tanrı'nın aktif olarak katıldığına inanılan ayinlere verilen isimdir. Şimdi bu belli başlı sakramentlere bir bakalım. İlki vaftiz. Dediğimiz gibi insanoğlu Adem'le Havva'nın, tabi bu Hristiyan anlatısı, Adem'le Havva'nın yasak meyveyi yediklerinden dolayı onlardan dünyaya gelen bütün insanların da günahkar olduğu düşüncesiyle yeni doğan her insanın vaftiz edilmesi, yani yıkanması olayıdır. Sakramentin e, en önemli sakrament diyebiliriz. Bunun yanı sıra konfirmasyon, yani kuvvetlendirme. Çocuk doğduktan sonra imanının güçlenmesi için kutsal yağ ile vücudunun yağlanması konfirmasyon, yani kuvvetlendirme anlamına geliyor. Bir diğer sakrament günah itirafı, tövbe. Yani bir günah işlediğiniz zaman gidiyorsunuz kiliseye, bir rahibin ya da bir papazın önünde günahınızı itiraf ediyorsunuz. O da Tanrı adına sizin günahlarınızı bağışlıyor. Bir diğer ayin Evharistiya, yani ekmek şarap ayini. Bu sakramentte ise inanışa göre e, Hazreti İsa çarmıha gerilmeden önce havarileriyle beraber son akşam yemeği yemiştir. E, bu e, ayin pazar günleri yerine getiriliyor. Yani ekmek ve şarap ne yapıyorlar? Ekmeği şaraba banıyorlar. Yine inanışlarına göre buradaki ekmek Hazreti İsa'nın bedeni, bandıkları şarapsa İsa'nın kanı olduğunu düşünüyorlar ve bu şekilde Hazreti İsa'nın bedeniyle bütünleştiklerine inanıyorlar Hristiyanlar. Bu da ekmek şarap ayini Evharistiya. Bir diğer sakrament evlilik. Evlilik Hristiyanlarda da kutsaldır. Kilisede yine bir papazın huzurunda çiftler takdis edilir, yani kutsanır.
Bu da böyle bir sakrament ve son olarak hastayı yağlama. Evet, nedir? Ee, çok ağır bir hastalığa yakalanmış kişinin şifa bulması için ya da artık vefat etmeden önce e, o kişinin günahlarının bağışlanması için e, onlara bir yağlama yapılır. Bu yağın da muhtevası internetten öğrendiğim kadarıyla işte zeytinyağının içerisine bir takım e, karışımlar, işte tarçın gibi bir takım karışımlar koyarak, ama bunu sadece din adamları yapabiliyormuş. Normal sıradan insanlar bunu yapamıyor, kutsal yağı. Bunlar sürülmek suretiyle sakramentler yapılıyor arkadaşlar. Bu da bu kadardı. Şimdi gelelim Hristiyan gruplar, yani mezhepler diyebiliriz. Üç tane mezhep var. Katolikler, Ortodokslar ve Protestanlar. Katolikliğe bir bakalım. En fazla mensubu olan meslek Katoliklerdir arkadaşlar. Ve bunların merkezi Vatikan'dır. Başında da Papa bulunur. Ee, ve din adamlarının evlenmeleri yasaktır. Yani rahip de olsanız, papaz da olsanız, yani en e, en yukarıda da olsanız, en aşağıda aşağıda da olsanız, eğer ki din adamıysanız Katoliklikte evlenmek yasaktır arkadaşlar. Şurada Vatikan'ı görüyorsunuz, Katolikliğin merkezi. Geldim Ortodoksluğa. Ortodoksluk da yine merkezi İstanbul olmak üzere ismi <clears throat> Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi diye geçiyor. Katolikliğin başında Papa bulunuyordu. Ortodoksluğun başında ise Patrik bulunuyor. Tabii bu iki mezhep birbirlerine inanç esası yönünden herhangi bir zıtlaşmaları yok. Sadece siyasi üstünlük bağlamında birbirlerinden ayrılmışlardır bu Katoliklik ve Ortodoksluk. Katoliklikte evlenmek yasaktı ama Ortodokslukta e, Patrik haricinde diğer din adamlarının evlenmesi serbest bırakılmıştır Ortodokslukta. Belli başlı kiliseler hani İstanbul'da, Mısır'da, İskenderiye'de, daha sonra yine Antakya'da ve Kudüs'te patrikliği bulunuyor Ortodoksların diyebiliriz. Yani Ortodoks kiliseleri burada bulunuyor. Son olarak Protestanlık mezhebine geldim. Protestanlık da yine Martin Luther ve yine bazı önemli isimlerin önderliğinde kurulmuş bir mezheptir. Bir reform hareketinin sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani kilisenin, Katolik kilisenin özellikle her türlü baskısına bir başkaldırıdır. Yani kilisenin, papanın işte yanılmaz ve sorgulanamaz konusu, sorguna, sorgulanamaz olması konusunda Protestanlar bir itiraz getirmişlerdir. İşte kutsal metinlerin halktan uzak tutulmasını eleştirmişlerdir. Bundan dolayı da Almanya'da kutsal metni Almanca'ya çevirmişlerdir ve insanların kutsal kitapla aralarındaki bağın yeniden kurulmasını sağlamıştır. Ve Papa'nın işte din ile uyuşmayan dünyevi kazanımlar peşinde koşmasına da yine Protestanlar karşı çıkmıştır arkadaşlar. Ve bu mezhep Hristiyanlar arasında zamanla yayılmıştır ve e, kilisenin ve kiliseyi temsil eden ruhban sınıfının artık hiçbir şekilde aracılığına insanların ihtiyaç duymadığını kuvvetli bir şekilde vurgulamıştır Protestanlar. Yani kısaca diyorlar ki din adamları Tanrı adına asla yetki kullanamaz. Kutsal metinlerdeki ilkeler bizim için temel bağlayıcı metinlerdir diye Protestanlar tarih sahnesine çıkmışlardır. Hristiyanlık da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.